Sayın Divan, değerli Türk-İş Yönetim Kurulu üyeleri, sevgili konuklar, sevgili delege arkadaşlarım, Kristal-İş Sendikası adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Türk-İş 21. Genel Kurulu'nun işçi sınıfımıza ve halkımıza yararlı olmasını ve Türk İş'in yeniden ayağa kalkmasını, kendine gelmesine vesile olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, konuşmamda işçi sınıfının yüz yüze olduğu sorunları üzerine, ülke ve dünya sorunları üzerine uzun uzun konuşmayacağım. Bu konuda 4 yıl önce 20. Genel Kurul konuşmamda dile getirdiğim saptamaların hemen hemen tümü bugün için de geçerlidir. Son genel kuruldan bu yana sorunlarımız azalmadı, arttı. Kadim sorunlarımıza yenileri eklendi. Yeni tehlikelerle yüz yüzeyiz. Hükümet açıkça ilan etmiş durumda. İşçiyi koruyan ne kadar düzenleme varsa bunları tasfiye ederek esnek ve kuralsız bir çalışma hayatı hedefliyor. 61. Hükümet programında açık açık yazıyor. İş gücü piyasasının katılarını gidererek esnek bir iş gücü piyasası yaratacağız. Bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Bu kıdem tazminatının yok edilmesidir. Bunun anlamı bölgesel asgari ücrettir. Bunun anlamı kiralık işçiliktir. Taşeron uygulamasının yaygınlaştırılmasıdır. Bunun anlamı iş yasasında kalan işçiyi koruyan birkaç koruyucu hükmü de esnekleştirmesidir. Bunun adı güvencesiz çalışmadır. Bunun adı vahşi kapitalizm dönemi çalışma ve yaşama koşullarıdır. Bakanlıkta bunların hazırlıklarının yapıldığını biliyoruz.
Son genel kurulda bu yana işçi hak ve özgürlükleri genişlemedi, daraldı. Neredeyse 10 yıllık iktidarı döneminde AKP hükümeti sendikal hak ve özgürlükleri geliştirmek için hiçbir ciddi adım atmadı. Tersine grevleri erteledi, sendikaları kapattı. Emeklilerin, öğrencilerin, yargıç ve savcıların sendikaları hükümetin ısrarlı gelişmeleriyle kapatıldı. Sendikalaşma oranları ülkemiz tarihinin en düşük seviyesine indi. Geçtiğimiz haftalarda Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü Türkiye'nin sendikalaşma oranlarını açıkladı. 2000'li yılların başında %10 olan sendikalaşma oranı %5'e gerilemiş durumda. Özel sektörde bu durum daha da vahim. Özel sektörde her 100 kişinin sadece %3'ü sendikalı. Bir avuç kaldık, bir avuç. Başka söze gerek var mı? Sayın Başbakan 2003 Genel Kurulu'nda gidin özel sektörde de örgütlenin demişti. Şimdi soruyorum sizlere, özel sektörde yeni bir iş yeri örgütlenmeye çalıştığımızda başımıza neler geliyor? Sendikalaşan işçi işten atılmıyor mu? Noter masrafları belimizi bükmüyor mu? Yetkilerimiz gecikmiyor mu? Yetki itirazları yüzünden örgütlenme yıllarca engellenmiyor mu? Sayın Başbakan, gidin özel sektörde örgütlenin dedi demesi kolay. Aradan 8 yıl geçti. Örgütlenme için yasaları değiştirdiniz mi? İLO normlarının gereğini yaptınız mı? Sendikal örgütlenmeyi ateşten çember haline getiren 12 Eylül yasalarını değiştirdiniz mi? Hayır, hiçbirini yapmadınız. İLO normlarına uyum sağlamadınız. İLO'nun uyarılarına kulak tıkadınız. İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'nin sendikal haklarla ilgili kararlarına uymadınız. Dahası Avrupa Birliği'nin sendikal haklarla ilgili uyarılarına kulak tıkadınız. Avrupa Sosyal Şartı'nın sendikal haklarla ilgili hükümlerine çekince koydunuz. Değerli delege arkadaşlarım, AKP'nin 10 yıla yaklaşan iktidarı döneminde işçi haklarında ve sendikal haklarda Özal döneminde bile yaşanmayan bir erozyon yaşandı.
Listeyi uzatmak mümkün ama gerek yok. Bunları bilmeyen delege ve sendikacı yok. Hepimiz farkındayız. Artık mesele yüz yüze olduğumuz tehlikeleri teşhis etmek değil. Asıl mesele bu sorunları çözmek için ne yapacağımız, nasıl bir anlayışla sendikacılık yapacağımızdır. Büyük şairimizin dediği gibi mesele esir düşmek değil, teslim olmamaktadır bütün mesele.